Ayhan Baran dedi, çatışmada dedi, kaza yaptı. Yani şimdi şu anda hastanede yatıyor. Yalnız dedi, telefonunu kapatma, onun ben sana sağlık durumunu bildireceğim dedi. O arada aradan çok geçmiyor, zaten telefon başında duruyor. Geri tekrar bana döndü, dedi ki ne? <clears throat> Başın sağ olsun dedi. Amca dedi, Ayhan Baran şehit oldu dedi bana. Ben öyle deyince yıkıldım tabii.
O 26 sene biz ocağa fasulye yemeği hiç koyamıyor. O çok severdi. Yer, yuhayla. Yemezdi. Hiç yediremedik, giydiremedik. Bir takım elbise alıp da giymedi.
Silah yani tüfek aldım. Buradan telefondan ona telefon ettim. Dedim ki oğlum, senin istediğin tüfeği ben sana aldım. Deyince sağ ol baba dedi. Bana Allah razı olsun dedi. Ama görmedi. Ona kavuşamadım.
Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki
Ayhan Baran, Şehit Ayhan Baran'ın babasıyım. Ben Ayhan Baran'ı askere gönderdim 95'te. Evet 95'te. 96'da şehit oldu. Şehit olduktan sonra 24-27 sene geçti aradan. Başka bir mevzusu. Yani o çok iyi bir insanıydı. En iyi bir, yani evlat olaraktan da iyi bir evlattı. Ama yalnız onu göremedik. Geldi. İzine dahi gelmedi. Bana mektup yazma, o zaman mektup yoktu. Tabii arada bir telefon derdi. Telefonda bana sadece şunu dedi. Baba dedi, ben dedi tezkere sonra hep beraber yani hep geleceğim. İzin kullanamıyoruz biz dedi. Bizim bir ay izin hakkımız vardı. Tezkere sonra verecekler dedi. Biz de tamam oğlum dedi. Hiç hayatta izine de gelmedi yani. İzine gelip de gitmedi. Hiç de görmedim. Telefonda sadece bir sesini duydum. Yalnız şöyle de bir durum oldu. Ben de bir un fabrikasında çalışıyordum. Pazar günü böyle bir pazar telefon geldi. Telefonda başında bir asker miydi galiba, komutanı mıydı bilemiyorum tam orasını. Bana dedi ki ne, senden dedi buraya aslında eve telefon gelmiş daha önce. Benim hanıma sormuş. Hanım demiş ki o demiş falan yerde çalışıyor. Ben onun arkadaşıyım.
Ondan bir torba un almak istiyorum. Onunla görüşeceğim diye telefon numarasını bana verirsen iyi olur demiş. O da tutmuş. Bu da telefon numarasını vermiş. O arada beni aradılar. Beni arayınca sen kimsin? Ben işte Ayhan Baran'ın babası Hüseyin Baran diye hitap ettim. O da o arada bana dedi ki ne? Ayhan Baran dedi, çatışmada dedi kaza yaptı. Yani şimdi şu anda hastanede yatıyor. Yalnız dedi telefonunu kapatma. Onun ben sana sağlık durumunu bildireceğim dedi. Ben öyle deyince dedim ki ne? Tamam dedim. Ama yalnız ben onun şehit olduğunu bildim yalnız. Onu söyleyeyim. Çünkü niye bildim? Oradan sesler geliyor, tamam mı? Vardır, bu hastane işi falan değildi. Onu beni oyalamak için söylediler onu. O arada aradan çok geçmiyor. Zaten telefon başında duruyorum. Geri tekrar bana döndü, dedi ki ne? <clears throat> Başın sağ olsun dedi. Amca dedi Ayhan Baran şehit oldu dedi bana. Ben öyle deyince yıkıldım tabii. Hani birden öyle deyince. Ben bir şey de diyemedim. O telefon, ben sana telefon numarası verdi. O telefon numarası aldım mı, alamadım mı onu da bilemiyorum. Ve ondan sonra buraya geldim. Ben hala önce getirdiler eve. Eve gelince bunlara dedim ki böyle böyle Ayhan Baran'ı Ayhan'ımızı kaybettik. Deyince bunlar da yıkıldı tabi orada. Ya ben nasıl oldum bilemiyorum ki ne. Ben kendimi geçtim zaten. O an için. Burada hatta getirdi, beni arkadaşlar getirdi buraya. Ben kendim bile gelemedim. Gelemedim. Yalnız benim şurada bir komşum vardı. Onun çocuğu da şehitti. O buraya geldi. Bize haber de gelmedi. Sadece bana o telefon geldi. Ben telefon üzerine geldim buraya. Bana ne buradan şubeden, ne jandarmadan, ne herhangi bir yerden bir gelip bize bilgi veren olmadı. Tamam mı? Biz şüpheli kaldık. Nasıl şüpheli kaldık? Hani bize haber olmadı. Ya dedi ki bizim burada arkadaş ya bunun aslı yok dedi. Belki de biri hani şaka yapmıştır falan dedi bana. Dedim ne kardeşim? Adam benden birebir konuştu dedim. Öyle şaka olur mu dedim. O nasıl şakaymış dedim falan dedim. Bu şaka falan değil dedim. Şubeye gittiler tabii buradan arkadaşlar. Vardılar geldiler netice sonucu oradan aldılar. Onlar dahi bilemediler. Ya bizim böyle bir şeyden hiç haberimiz yok dediler. Tamam mı? Öyle deyince inşallah bunun aslı yoktur dediler bana bu arkadaş. Bu da komşu. Halbuki dedim ya kardeşim aslı olmaz olur mu? Aslı olmazsa bana bunu böyle söylemezler dedim. Falan sonra gittiler haber geldi. Haber geldi tabii biz ne olduğumuzu bilemedik kardeşim. O arada olan oldu, her şey bitti. Biz tamam. Bundan sonra her şey acı bir başladı. Bu benim hanım da orada duyunca o da bir hoş oldu zaten. Hepsi bittik.
Bir yangın ki kardeş kardeş vurur. Belki kalbim bir
Adım soyadım Sultan Baran. He. Ondan sonra işte bu amcamın oğlu, bununla evlendik. Cenab-ı Allah hayırlısını versin. 6-7 tane çocuğumuz oldu. Allah'ım hayırlısını versin. Ne bileyim bu günleri yaşadık, her şeyleri gördük.
4 tane oğlan, 5 tane oğlum vardı. İşlerinde en kıymetli oydu. Ondan sonra işte köşede oturuyordum, onu bekliyordum öyle. Onun yokluğu çok bize şey verdi. Ona 26 sene biz ocağa fasulye yemeği hiç koyamıyor. O çok severdi. Yer, yuhayla. Onun duyguları bir başka. Hiç aklımızdan, kalbimizden gitmiyor. 6 çocuk bir yanına, o bir yanınaydı. Ne yapalım? Hiçbir yaşam yaşayamadı. Bir gün göremedi. Ondan sonra öyle geldi. Hayatlar, durumları iyi değildi. Çok şeylerim geçti onunla. Cenab-ı Allah onu öyle emretmiş. Onu öyle aldı gitti. Çocuklarıma düğün ettim, o yoktu işlerinde. Çok acılar gördüm. Çok şeyler çektim. Onun üzüntüleri beni böyle mahvetti işte. Ne bileyim. Söyleyecek şeyim çok da yani konuşamıyorum. Kendimi rahatsızım. Uzay taşıdım, koya gittim, neler yaptım, neler gördüm. Bu evi nasıl yaptım, onu hastaydı kucağımda, sırtımda taşıdım. Demek ki ne nasip kısmeti öyleymiş. Onun ekmeğini yedik. Onun şeyine yaşıyor. Rabbim hayırlısını versin. Allah'ım ne bileyim. Bilemiyorum işte. Kapıdan gelince her gün derdi ki anne derdi, bu nasıl vaktin geçti, ne var ne yok. Pişirdiğim yemeğin hemen kokusunu alırdı. Anne fasulye yemeği pişirdin gene. Şunu pişirmişsin, iyi. Otururduk yerdik. Bu hiç evde olmazdı babası. 3 güne 4 güne bir gelirdi. Değirmende çalışırdı. Çok yokluğuna büyüttüm onları. Çok acılar çektim. Ne bileyim işte. Vallahi anlatacağım şey çok da anlatamıyorum. Kendim rahatsızım. Onun üzüntüleri beni hacı gene. Kanser hastasıyım bir yandan. Ne bileyim ne diysem ki ne. Her şeyi diyeceğim çok da konuşamıyorum.
16 yıl değil, 26 yıl oldu. 96'dan bu yana hesap et işte sene 2022, ona göre hesabını yap, 20, 16 yılı geçti hatta bu durumda oldu. Tabii ki unutulmuyor her zaman için, hiç aklımızdan da çıkmıyor. Ama şimdi nasıl bir durum biliyor musunuz? Çıkmıyor deyince şöyle geride 3-4 evladımız daha olduğu için yani onun açısından ne de olsa biraz unutturuyor bize, tamam mı? Yani unutmuyor ama bir nevi yani. Tamamen unutamıyor. Ya çok ağır bir duygu nasıl olacak? Bunu şimdi bir zaman unutamıyorsun zaten ki. Unutma diye bir şey yok ya. Onu diyeceğim işte, namaza var ya, namaz kılan dahi hiçbir vakit hiç aklımdan bir tane çıkmıyor.
İlla ki namazın başında dua ederken onu bir anlıyorum yani. İlla yani. Ona bir dua etme gerekiyor. Yani 4 tane daha geride evladım var benim de Cenab-ı Allah'ın. Onların da mesela olmak şartıyla ama bunun yeri böyle bir ayrıydı. Nasıl ayrıydı biliyor musun? Bu çalışanın dahi, çalışanın dahi çok çok ağır bir çocuğuydu. Ağır ki o kadar olsun yani. Gelirdi, çalışırdı. Sessiz, sedasız şöyle otururdu. Hiçbir şeye karışmazdı. Haftalığı da alır getirirdi. Oğlum dedim ben ona. Bak oğlum, eğer harçlığın yoksa kalsın dedim. Yok baba benim harçlığım var dedi. Öyle bir şey vardı, huyu vardı. Şimdi şöyle diyeyim. O an için tabii duygulandığımda varsa da unuttum yani. Aradan 25 yıl geçmiş. Hatırımda kalmadı ki hani. Nasıl hani duygulandım, nasıl olsun? Biz öyle pazara, çarşıya gidecek bir durumumuz yoktu ki o zaman bizim. Ancak biz kendi ekmeğimizi zor kazanan bir insandık o zaman. Ondan uğraşıyorduk. Götüremedik. Yani istediğinde alamadık bile hani. Bırak onu gari de. Biz öyle bir yani günde kaldık. Ha zamanla düzeldik ama o görmedi o günleri. Sadece biz gördük. Vallahi ne yaparız? Ne yapacağımızı bilemem ki. O an için o zaman o anki duyguyla anca yaparım. Ne yaparsın? Şimdi şu anda bir şey yapamam. Ne yapabilirim ki? Ya bayılır düşerek, ya heyecandan varıp sarılıp bir şeyler yaparak. O an için ne yapabilir ki? Allah vermesin yani kolay değil o. Birden 26. Ha şunu diyeyim. Bunun aşağı 10-11 tane arkadaşları geldi. Bizi ziyarete geldiler. Allah razı olsunlar. Yani Ayhan'a dedim ki ne ben o arkadaşına. Ya dedim, bu dedim demek ki bu kadar bir iyi insanmış ki dedim. Bu kadar bunun arkadaşı varmış dedim biliyor musun? Onlar da bana ne dediler biliyor musun? Ayhan gibi var mı dediler önce. Ayhan bir tane dediler. Arkadaşlar halen de bak telefonla görüşürük. Halen hanımın yanında görüşürük. Arkadaşının hanımıyla arkadaşıyla gelip onunla görüşürük. Yani o kadar öyle demek ki iyi bir insanmış yani. Hani biz tam göremedik. Biz tam gençlik çağını kaybettik. Kaybedince bir şey anlayamadık yani. Tamam mı? Daha ne diyeyim ben? Ben giderdim, gündüz giderdim, 2-3 gün gelemezdim eve. Mesela o günler öyleydi. Ama şimdi olsaydı, şimdi her şeyini yapardık, her şeyde girdik. Her şeyi beraber yapardık. Ama şimdi nerede bulayım ben onu? Bitti o. O gitti, öbür dünya, biz kaldık bu dünyada. Allah onun ahiretini memnun. İnşallah biz onun şefaatine nail eder Cenab-ı Allah. Biz o hayalle yaşıyoruz şimdi şu anda. Bu çalıştığı iş yerinde ustası şey almış. Bir tane av tüfeği, öyle diyeyim. Av tüfeği aldığında bu an benim yanıma geldi. Bana dedi ki ne? Baba dedi, o çok şeyime gidiyor. Onu hiç unutamıyorum. Ben de bir av tüfeği alacağım. O zaman av tüfeği süper pezet'in bir tüfek.
O zamanın parasıyla 8 milyon almış. Ben de dedim ki ne oğlum, tamam ben de sana alayım da yani bir ay kaç ay müsaade et. Durumumuzu bir toparlayak, ben alırım sana dedim. Öyle deyince bana dedi ki ne biliyor musun? Tamam baba istemiyorum dedi. Ben almadı. Ya oğlum eğer çok adam merak ediyorsan alayım dedim. Öyle dedim gene yok dedi. Ve almadım. Askere gitti. İşte 5-6 aylık oldu. Ona ben bir şey aldım. Silah, yani tüfek aldım. Buradan telefondan ona telefon ettim. Dedim ne oğlum senin istediğin tüfeği ben sana aldım. Deyince sağ ol baba dedi. Bana Allah razı olsun dedi. Ama görmedi. Ona kavuşamadı.
O unutulur mu? Evlat acısı, ciğer acısı unutulur mu? Unutulmuyor. Unutulmuyor. Ondan bir küçük oğlum var, en küçüğüm. Aynı ona benziyor. O geldi miydi? Aynı onu gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Ne diyeyim? Bir şey diyemiyorum vallahi. Konuşacağım, çok da konuşamıyorum, kurban olurum. Kendim rahatsızım. Ne bileyim, yokluğu çok çektim. Onun şeyine, çocuklarım da işe girdi güzelce ne. Ne bileyim vallahi ediyorlarsa hayrını ediyorlar. Ben de ediyorum. Onlar da ediyorsa bilmiyorum. Olmaz oğlum o derdi ki buraya bir ev yapacak derdi. Hepimiz burada oturacak derdi. Anne derdi. Sana biz bakmak mı derdi. Şu köşeden çıkana kadar ben de şu köşede otururdum. Komşum derdi ki ne Ayhan'la Zekeriya'yı içeriye almayacağız, girmiyorsun derdi. Kız derdim nasıl gireyim? Nasıl gelecekler? Birine mi dövüşecekler? Bir şeylerim olacak. Nasıl olacak? Nasıl olmayacak? Öyle beklerdim. Kolunda bir ekmeğle gelirdi. Ustası bir ekmek alırdı. Bir şey yapardı. Yemezdi. Hiç yediremedik, giydiremedik. Bir takım elbise alıp da giymedi. Bir Zekeriya abisinin düğününde bir elbise aldım, onu giydi. O da çok giymedi. İşte öyle oldu. Bizim için içimizde yani çok iyi bir şey. Ama bazenler var ki adam diyor ki, adam diyor siz diyor sonradan gördünüz ya diyor. Anca bu kadar olursunuz diyor. O da benim çok ağrıma gidiyor.
Sonradan diyor oğlum böyle oldu ya diyor. Eliniz şey gördü ya diyor yani. Çok ağrıma gidiyor. Ne bileyim Allah'ım hayırlısını versin. Ne diyeyim bir şey diyemeyeceğim. Vallahi konuşamıyorum ben. Ne yapabilirim mi? Aa, evimi veririm. Ne varsa elimde hepsini veririm. Oğlum gelse sen ne demek istiyorsun? Ben oğlumun için canımı veririm, her şeyimi de veririm. O evlat evlat. Evlat deyince akan sular durulur biliyor musun? Evlatın ayağına taş değmeyi istemem. Ondan sonra çocukların iyi olmasını isteyen. Her şeyleri isteyen ama ya Cenab-ı Allah ancak o kadar sevdirmiş, sevmiş, öyle olmuş. Bir bahçeye giren, nerede iyisi varsa onu yiyin değil mi? Cenab-ı Allah nerede iyiymiş onu aldı. Hangisi iyiymiş? Meyvenin en iyisini aldı gitti. Ya öyle bir şey var.
Geri dönmez say annem, ben ölünce belki vatan sağ olur. Belki dağlar duman duman savrulur, belki sesim çığlık çığlık.
Ben şöyle bir diyeyim sana, benim küçük oğlan şöyle ufadı. Onu ben bir yere hocaya götüreceğim. Bu da işe gitti. Ben de onu götürecek oğlanla, büyük oğlanla işte. Bir telefon geldi bana, dedi ki ne şey dedi. Sen dedi Ayhan Baran'ın annesi misin dedi. He dedim. Eşin nerede çalışıyor dedi. Ben de değirmende dedim. Hangi değirmen dedi. Ben ne bileyim ben dedim. Cello mu neyse dedim. Onun değirmeninde çalışıyor dedim böyle. Dedim mi? Kapattım, bu kız da yanımda ya. Dedim kızım dedim şu telefona bir bak dedim. Kimse babanı arıyorlar, babana söyle. Bu da dedi ki anne ne yapacağım dedi. Koyun un istiyorum dedi. Adam bir torbunu alacağım dedi. Kapattım, geri aradı. Bir aradı dedi ki şey dedi. Hüseyin Baran evde mi dedi. Yok dedim. Nerede? İşte dedim. Değirmende çalışıyor dedim. Ha tamam dedi. Geri bunu aramışlar. Bunu arayınca ben tabii hazırlanıyorum. Ben de bir yere gidecek. Araba hazır gidecek. Bir de o anda ondan sonra bu bir de arabayla geliverdi. Geldi. Bir bağırıp geliyor. Allah'ım yarabbim sana ne oldu dedim. Bunun da bir de amcası, dayısının oğlu var onun. Ayhan'ı kaybettik. Ne Ayhan'ı kaybetmesi, sen ne diyorsun dedim. Ayhan'ın günü kalmadı. O 37 günü mü 38 günü mü kaldı? Sen ne arıyorsun? Ayhan'ı kaybettik dedi. Ben o anda şöyle kendimi atıverince pencerenin demirine kafam değdi.
Ay, ondan beri kafam ağrıyor. Kafama filmler çektirdim, hiç faydası olmadı. O anda Ayhan'ım öyle geldi, abo, dünyalarımız yıkıldı. Dünyamız yıkıldı, altında kaldı.
Belki sesim çığlık çığlık duyulur.
Herkes geldi.
Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem. Bir yangın ki
Anne dedi, günüm kalmadı, az kaldı geleceğim dedi. Babam dedim kızıyor dedim uşaklara dedim. Motor aldılar uşaklar, elimizde de yok ya. Anne hiç gayle çekme dedi, ben parayı neye biriktirdim, ben az kaldı günüm geleceğim dedi. Konuştuk ettik. Ben bir dedi varsaydım dedi, anne dedi, ben çok iyiyim, rahatım dedi. Ondan evvel de yine, ondan sonra da yine telefon etti. Anne dedi, hiç bana gayle çekme, az kaldı günüm varıyorum dedi. Yorganını yatağını yıkadım koydum, İçinde yatmak nasip olmadı. Gelmedi, nasip olmadı. Rabbim hayırlısını versin, ben ne diyeyim? Bir şey diyemeyeceğim. Abo, yaktı beni, yaktı, yaktı. Beni yaktı. O öyle oldu. Çocuklara düğün ettim. Nasıl düğün ettim? Ağlaya ağlaya gözümün yaşını çocuklarıma hiç bildirmedim. Ağladım söyledim ama. Gitti. Allah'ım kurban olduğum cennetini mekan etsin. Herkese de şefaati şey olsun. Kurban olduğum Allah hayırlısını versin. Çok yani çok üzüntü çektik, sıkıntı çektik. O yavrum bir başkaydı. Ne diyorum sana? Cenab-ı Allah meyvenin iyisini alırmış her zaman. Demek ki Ayhan'ım onların yanında daha kıymetliymiş. Geçti gitti. 7 tane çocuğu büyütmek mesele. Vay kurban olurum.
Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur. Belki yavrum bir tabuta koyulur. Üzülme annem. Bir yangın ki ciğer ciğer kavrulur. Bir yangın ki kardeş kardeş vurulur. Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.